Çok mutlu ve gururluyuz. Hocamın da ifade ettiği üzere bundan sonra el birliğiyle, dayanışma halinde birbirimize sahip çıkarak iktidar olmak için hep beraber çalışacağız. O yüzden çok mutluyum. Hocamın da il başkanlığını en iyi şekilde, sahiplenici bir şekilde bizlere büyüklük ederek süreci yöneteceğine canı gönülden inanıyorum. Seçilen çok kıymetli yönetim kurulu üyelerinin, disiplin kurulu üyelerinin, partimizin her bir mevkinde bulunan, partimizde herhangi bir koltuk sahibi olmasa bile salt partimiz olarak bizimle yol arkadaşlığı yapan herkes çok kıymetli. Hepimizin vazifesi bu dönemde çok çok önemli. Biz bu sorumluluğun farkındayız. Ben belediye başkanı olarak farkındayım. Başkanım, il başkanı olarak, ilçe başkanımız, kadın kolları, gençlik kolları, diğer taraftan il genel meclis üyelerimiz, meclis üyelerimiz, partimizin her kademesi, belediye başkanlarımız. İnşallah hedefimiz iktidar olmak el birliğiyle ve bugün burada dediğimiz gibi iktidar il başkanı, iktidar belediye başkanı. İnşallah bütün çaba ve gayretimiz böyle olacak. Hep beraber mücadele edeceğiz. Ben hocama bir slogan da buldum. <laughs> Yolumuz uzun, tecrübemiz var. Gençlik yanınızda, gençlik yanında.